Merhaba arkadaşlar. Örnek bir logo çalışması yapalım. Bu logo çalışmasını yaparken hem teorik bilgi edinmiş olursunuz, hem de uygulamalı görmüş olursunuz. Öncelikle logo yaptığınızda çalışmanızın büyük olmasını tavsiye ederim. Sonrasında buradaki resolution değeri yüksek olmalı. Resolution dediğimiz, yani diğer kısmı, diğer ismi itibariyle D P I dediğimiz renk derinliğidir. Renk derinliğinin fazla olması hem baskı yapılırken hem de büyütme küçültme oranında renklerin birbirine karışmaması için idealdir. üç yüz ya da yüz elli yapabilirsiniz. Ben yüz elli uygun görüyorum. Küçük bir çalışma alanı açtım. Bunu hemen bir banka ya da sanal bankacılık yapmak istiyorum internet üzerinden. İsmini hemen sanal banka olarak girdim. Harfleri küçük tuttum. Biraz estetik olsun diye. Bunun rengini yeşil yapıyorum. Neden yeşil yapıyorum? Yeşil yapmamdaki sebep, yeşilin ya da bildiğiniz gibi her rengin insanlar üzerinde psikolojik etkisi vardır. Yeşille güvenilirlik katar. Biraz daha açık bir renk. Örnek olarak Garanti Bankası'ndan verebiliriz. dört, dört yapraklı bir yonca ve yeşil renktedir. Şubeleri de yeşil renkte olduğu için insana bir güvenlik duygusu verir. İnsanlar bunu mantık olarak bilemese de psikolojik olarak etkisi vardır. Yeşili tamamlayacak bir renk mavi aldım. Lacivert deneyelim. Lacivert biraz bozdu. Evet. Bu mavi iyi. Örnek olarak da hemen sanal yazı tipini değiştiriyorum. Buradan evet şu fonta bakalım. Evet, bu font uygun. Biraz büyütelim. Arasını biraz kapatalım. Biraz da büyüttük. Şunu inceliğini incelttik. Biraz basalım. Evet. Sanal değil de biz bunu Asbank yapalım.
Kalın yaptık. Evet. Yazı tipinde önceki derslerde anlatmıştım. Sharp yaparsak karakterlerimiz düzgün gözükecektir. Evet, bu şekilde yaptık. Bunu biraz yükseltsek boyutunu. Evet. Bankada kalın yapsak nasıl olur? Çok kalın durdu. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra renklerimiz tamamdır. Bankadaki rengi biraz font yazı tipini değiştirelim. Farklı bir yazı tipi olsun. Evet, arasını biraz açalım. Biraz da boyunu arttıralım. Yok, indirelim. Bu as biraz büyük oldu gibi. Biraz küçültelim. Biraz da enli olarak küçültelim. Evet. Bankın aralarını kapatalım. Evet, kapattık. Biraz daha büyütelim. Evet. Bu şekilde logom hazırsa bakın, örnek olarak hazırladım. Renk uyumunu yakaladım. Ve biraz üç boyutlu efekt vermek istiyorum. Hemen kontrol alt tuşlarına basarak yukarı doğru biraz kabartma kattım. Evet. Üst katman hariç bütün yazı tiplerini birleştirdim. Üst katmana tıkladım. Stroke kısmından bunu beyaz yapıyorum. Ve bir piksel yapıyorum. Evet. Biraz görünürlüğünü düşürdük. Evet. Üst katman tamam. Alt katmanı biraz gölge versek nasıl olur? Bakalım, ya da bir dış çerçeve verelim. Bakalım bir nasıl olduğuna. Bunun yerine gölge verelim. Gölgesini biraz düşürelim. Evet. Bu şekilde oldu. Gölgemizi istediğimiz yere çekelim. Evet. Bu şekilde logomu tamamladım. Biraz estetik olsun diye de bakalım. Eğer hazır şeklimiz varsa hemen hazır bir şekil uygulayalım.
Uygun olacak bir şekil arıyorum. Kendimiz bir hemen şekil çizelim. Pen tool aracını aldım. Nasıl bir şekil olsun? Genelde klasik olarak şu şekilde ya da şu şekilde bir çizgi veriyorlar. Bizimki farklı olsun, altından geçsin. Evet, biraz oynayalım. Evet, oynadım. Bunu hemen yeni bir katman oluşturuyorum. Evet, bunu neyle dolduracağım? Stroke yaparak, yani dışını dolduracağım için fırçayla dolduracağım. Bakıyorum buradan fırçamın büyüklüğüne uygun olarak dört yapalım. Bakalım bir dört nasıl oluyor. Evet. Bu şekilde olabilir. Hemen buradan siyah alalım. Tekrar pen tool aracına geldik. Stroke path diyoruz. Simulate Pressure'ı seçtim. Tamam dedim. Evet. Çizdiğim yolu siliyorum. Bu şekilde bir efekt çıktı. Bunu nasıl koyabiliriz? Nasıl yerleştirebiliriz? C T R T ile hemen Transform penceresini açtım. Ters çevirdim. Şu şekilde yaptım. Evet. C T R T ile yaptım. Yine tekrar Warp diyorum. Evet. Şurayı biraz yukarı kaldırsam nasıl olur? Evet, yukarı kaldırdım. Uyguladım. Bakalım şey genel olarak bozulmuş. Evet, bozulmuş. Şu şekilde yapalım. Ya da farklı bir tarz olsun biraz. Döndürelim. Evet. Burada bunların tamamen bir yerini alıyorum. Çünkü dönüş olmayan bir işlem yapmam için ya da tekrar kurtarmam için hepsini seçtim. C T R L G tuşuna basarak grup haline getirdim.
Ana diyorum buna. Hemen buraya sürükleyerek bir tane kopyasını oluşturdum. Asıl ana halini saklıyorum. Buradan katman stillerini birleştiriyorum. Neden birleştirdiğimi biraz sonra bahsediyoruz. Bir katman oluşturuyorum. C T R L E yaparak ikisini birleştiriyorum. Bunu da aynı şekilde yaptım. Bu çizgi üzerine biraz stil uygulayalım. Evet. Şöyle bir şey yapalım. Bu kısmı yeşil yapalım. Bu kısmı mavi yapalım. Evet. O şekilde yapalım. Bunun için Gradient Overlay seçiyorum. Bir renk paletim hazır. Buradan mavi rengi alıyorum. Şuradan mavi rengimi aldım. Şunu da yapmamız daha uygun. Evet. Mavi rengimi aldım. Hemen karşı taraftan da yeşil rengimi aldım. Tamamdır. Ortası bu şekilde mi olsun? Bakalım hemen. Evet. Bu şekilde yaptık. Yapmam gereken bakın katman stilini korumam için bunu da birleştirdim. Evet. Şimdi önemli olan bakın. Bunu alttan başlatıp üste almak, burada tekrar alta sokmak, üste çıkarmak ve alttan devam ettirmesi sağlamak. Onun için bakın şu iki katmanımı birleştiriyorum. Tek bir katman oldu. C T R L tuşuna basarak bunu seçiyorum. Fakat bakın şu katmanda olacağım, bu seçili olacak. Gördüğünüz gibi. Burada Background Eraser tool'u alıyorum. Maksat bunun arkasındaki alanı çıkarmak. Neden böyle seçtim? Çünkü sildiğimde buradakilerin silinmesini istemiyorum. Onun için bu kısmı seçili yaptım. Bu kısmı da düzenlemek istiyorum. Bakın. Bu şekilde sildim. Bakın altından başlattım. Üste çıktı. Şuradan alta girdi. Buradan da alttan devam etsin istiyorum. Bakın üste çıktı.
Altına girsin. Alttan gitsin. Son kez üste çıksın ve işlemi bitirsin diyorum. C T R L D tuşu ile seçimi iptal ettim. Bakıyorum, evet. Biraz daha gölge verirsem ben buna. Bakın gölgeyi fazla abartmamak lazım. Önemli olan bakın gölge vermemdeki şuradaki sebep şuranın bir çizginin farklı bir kalınlıkta olduğunu belirlemek. Onun için bu size kısmını kapatıyorum. Biraz yaklaştırıyorum. Evet, yaklaştırdım. Tamam dedim. Biraz bozulmalar oldu. Buna yine ne olur ne olmaz. İkisini birleştiriyorum. Yine aynı şekilde alt katmanı seçiyorum. Üst katman seçili. Arka plan silme aracını aldım. Şöyle bakıyorum. Son kez siliyorum. Üstten geçti. Bu kısımda tamam. Bakın burada bir taşma olmuş. Bunu da kaldırdım. Evet. C T R L D ile iptal ettim. Ve orijinal boyutuna getirdim. Şöyle biraz bozukluk oldu. Neden dolayı bakalım. Evet. Şu kısmı seçiyorum bakın. Bu kısmı seçtim. C T R T tuşuna bastım. Biraz yukarı kaldırayım diyorum. Bozulma oldu. En iyisi biraz silgimi alarak biraz silmek olacak. Hardness değerini sıfır yapıyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Evet. Bu şekilde tamamdır. Bakın estetik bir logo çıktı. Önemli olan burada renkleri yakalamak ve yaptığınız firmanın, şirketin ya da internet sitesinin amacına uygun olmasıdır. Örnek olarak bu şekilde bir logo yaptık. Altına da bir slogan atabiliriz. Güvence adresiniz diye. Bunu küçültüyorum. Harflerin arasını biraz açalım. Evet, şunu silelim.
Evet. Bu şekilde bakın. Şu A'yı da biraz küçültelim. A burada hoş olmadı. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi basit bir logo yaptık. Temel olarak renklerin kullanımını gösterdim. Psikolojik etkilerini. İnternette araştırabilirsiniz tabii ki renklerin insanlar üzerindeki etkilerini. Bu gerçek bir şeydir. Bu şekilde logo çalışmamızı tamamladık arkadaşlar. Daha güzel logolar yaparsınız inşallah. Görüşmek üzere.